Selam. Ee, önceki videoda P U B G oynadım arkadaşlar. Şimdiki videomda Roblox oynayacağım. Şimdi Doors'a girdik. Bak şu turuncu ceketli benim arkadaşım oluyor. Evet, gelin buraya. Evet. Şöyle e, arkadaşlar giriyoruz. Arkadaşlar girdik ama e, çıkmak zorunda kaldık çünkü şu turuncu ceketli gördüğünüz o da benim YouTuber arkadaşımdır kendisi.
Ben neredeyim?
Ben şuradasın. E, gel.
Gel. Geldim.
Gel gel gel. Şuraya girelim arkadaşlar.
Hmm.
Gelin şuraya girelim. Kanka şuraya girelim mi? Kanka girin. Tamam kanka.
Girin basın basın oraya.
Gir kanka. Arkadaşlar bu arada bu videoların hepsine yarım saatim gidiyor. Yani
Arkadaşlar bu videoları hep like atmayı unutmayın.
yani abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yüklemeyi de unutmayın bu oyunu.
Evet, bu oyun bir de
Arkadaşlar yorum yazın. Yorumlarınızda ne çıkarsa.
arkadaşlar PlayStation beş çekilişi yapıyorum. Evet arkadaşlar, tabii ki de kimse çekiliş yapmıyor.
Arkadaşlar
Onların hepsi fake hesap açıp şey yapıyorlar arkadaşlar. Tabii ki benim de onu alacak param yok. Beleş e, beleş peynir sadece fare kapağında bulunurmuş. Bakın şu turuncu ceketli arkadaşım açtı. Çekmeceleri karıştırmak gerekiyor bu oyunda. Güzel, mesela bu çekmece boş. Ama bundan para da çıkabilir arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar turuncu ceketli e, arkadaşım yani kankam işte çok şeydir yani e, arkadaşlar çok önden gider yani. O yüzden kusuruna bakmayın arkadaşlar. Ne kusuruna bakmayın. Neyse arkadaşlar. Ee, koşuyoruz arkadaşlar. Bakayım. Evet, burada arkadaşlar buraya girdi arkadaşım. Evet arkadaşım çok biraz utangaç. Öyle çekmeceleri karıştırıyor. Arkadaşlar bu arada çok uzun oluyorsa e, yorumlara yazın. Biraz kısa çekebilirim, bölebilirim isterseniz. Ama işte heyecan olsun diye arkadaşlar.
Böyle. Burası. Arkadaşlar buradan gireceğiz. Bak. Arkadaşlar böyle oyunlarda yani şey yapmamız gerek. Arkadaşlar burada olmayabilir mesela şimdi. Boşa enerji sarf etmeyin ama burada da olabilir. Arkadaşlar evet buradaymış gördüğünüz gibi. Açıldı. Şöyle koşuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz vallahi helal olsun. Bakın biz bu oyunu çok kez bitirdik. Ee, çok boş yapmıyorum umarım. Çok kez bitirdik arkadaşlar. Yani Mete abimiz trollenir herhalde. Ay kankam. Arkadaşlar kankam böyle önden gidiyor. Diğer kankam görünmüyor bile, çok arkada. Bakayım önceki kapı neymiş arkadaşlar. Bakayım on dörtmüş arkadaşlar. Demek ki on beşe gireceğiz. Bakayım. Yanıp söndü. Gir arkadaşlar. Arkadaşlar kulaklık takanlar biraz rahatsız olabilirler herhalde. Onlar için tek tek özür diliyorum yani. Bakayım. Nerede lan? Şöyle arkadaşlar. Bakayım. Gelmiyor ki. Arkadaşlar anahtarı buldum. Ha ben açacağım arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Lan. Açtım bunu. Bak. Ah. Arkadaşlar. Koşuyoruz. Buna kilitli. Arkadaşlar girdiğiniz kapılara çok dikkat edin. yirmi mesela burası. Arkadaşlar burası kaç? Burası on dokuz demek ki doğru arkadaşlar. Burası.
Yani para çıkınca şey işte para çıkıyor. Ha. Burayı çekmeceleri karıştırmış kanka. Sonra böyle burada olabilme ihtimali olabilir. Para çıktı arkadaşlar. Şurası olabilir. Çekmecelere bakalım. Şuraya da bakalım. Dışarı çıkmadı. Arkadaşlar büyük ihtimalle burada. Ha, buldum arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar hala boşuna arıyor kankam. Gel la gel, buldum. Gel la. Arkadaşlar hala arıyor ya. Açtığımın farkında değil. Arkadaşlar bu oyunda otuz otuz beşinci kapılardan falan e, S ek var. Yani şimdi e, böyle korkunç siyah bir yaratık e, gelirse görebilirsiniz. Aa! Esale! Arkadaşlar Essalemiz okundu bu sefer. Arkadaşlar e, like atın, abone olun.
Çok güzel kardeşimiz arkadaşlar. Ama öldü.
Arkadaşlar bu nasıl ölmedi?
Arkadaşlar ben son dakikada girdim.
Arkadaşlar ya, adama bakın. Arkadaşlar
Oğlum ben bu oyuna girsek olmaz mı? Ben oynamam.
bakın bu arkadaşım.
Buna girelim mi? Transport me me water.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın ee, yani bu oyunda herkes aratmaz.
Ben koşma yarışı bayağı bir basit.
Yani yaptığımız eylemde pek şey değil arkadaşlar.
Koşma yarışı artık basit. Bana göre basit.
O yüzden eğer bu videoyu bir kere bile rastladıysanız bir kere mutlaka paylaşın arkadaşlar.
Oraya
Bak mutlaka paylaşın. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi arkadaşım oynuyor. Ben öldüm. Arkadaşlar. Niye öldüm derseniz ya şaşırdım arkadaşlar.
açtık arkadaşlar, bir tane maymuncuk
Anladınız mı?
Arkadaşlar arkadaşım maymuncuk buldu. Bu arada o da YouTuber arkadaşlar. O sponsorumuz oldu bu videoda. Adı Araz Gorgulu.
Hayır, Aras Korkulu değil.
He.
Miss Mister B Aslı.
Arkadaşlar adı mister B Ars. Abone olun yani. Yani Bay Ayı demek arkadaşlar.
Yo, bana hiç abone olmayın.
Abone olun, sponsorumuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşım S E K gelecek. S Aha ölecek arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Ölmedi arkadaşlar.
Lan.
Niye? Çok ballı arkadaşlar. Hiç ölmüyor yani.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben de sponsorumuz olan e, şeyden bahsedeyim arkadaşlar.
al işte.
E, Roblox'tan. Roblox çok güzel bir e, mobil oyundur yani.
Arkadaşlar kalmıştı onda arkadaşlar.
Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ailenizle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani Robux alabilirsiniz.
Arkadaşlar
Ben pek Robux almıyorum ama siz alabilirsiniz.
arkadaşlar burada
Mesela arkadaşlar işte birkaç paraya bir bayağı Robux alabilirsiniz.
koş. Koşma yarışını ben yapayım. Oğlum oyun
Robux'ta güzel kıyafetler, oyunda çok aşamalar geçme, işte çok sürprizi var arkadaşlar.
bu, bu, bu aralar oğlum bir şey çıkmazdı.
O yüzden ee, şey arkadaşlar mutlaka Roblox indirin ve oynayın. Bu arada çok boş yaptığımın farkındayım. Ee, arkadaşım da şu an oynuyor.
Arkadaşlar
Onu izleyin arkadaşlar. Ben öldüm.
arkadaşlar gelecek.
Arkadaşlar S gelecek.
Dur o dur göze bir fener alsana, göze bir fener alsana.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar gözden çıkmıyor. Aha.
Aha arkadaşlar. Bakın bunun adı Seek. Arkadaşlar bakın bunun adı Seek arkadaşlar.
Ben bir kere sonunda ölmüştüm.
Mete Seek'ten kaçamaz kankam. Arkadaşlar direkt Seek'ten ölür. Arkadaşlar zaten Seek tam dibinde arkadaşlar. Adama bak, koltuğun içinden geçiyor. Arkadaşlar ölmüyor. Aha öldü.
Oğlum, oğlum orası böyle çıktı.
Arkadaşlar görüşürüz. Video bu kadardı.
Arkadaşlar video burada kaldı.
Görüşürdü. Görüşürüz. Sponsorumuz Roblox'a yüklemeyi unutmayın.
Lan.
Tın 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 tın.